E, mülteci buraya gelmiş durumda. Onlar burada otobüslerini bekliyorlar ve Avrupa'ya gitme e, arzusu içerisinde buradan otobüse binip e, ilk önce Edirne'ye, sınır kapısının oraya doğru hareket edecekler. Oradan da daha sonra sınırı geçip Avrupa'ya doğru e, yol almaya başlayacaklar. Tabii ki Esenler Otogarı'nda yoğun bir kalabalık da söz konusu. Bazı otobüs firmaları bununla ilgili ek seferler de koymuş durumda. Edirne'ye gidecek e, vatandaşlar için normal e, seyahat eden vatandaşların bilet bulması oldukça güçleşti. Çünkü bir anda e, birçok yabancı uyruklu vatandaş e, sınıra doğru hareket edince Edirne otobüslerinde yer bulmak bir hayli güç hale geldi ve bununla ilgili de e, otobüs firmaları ek seferler düzenliyor. Burada şu anda kalabalığı da kameraman arkadaşım e, Serdar size gösteriyor. Yoğun bir kalabalık var. Şu anda on iki otobüsü var. Yaklaşık birkaç dakika içerisinde o da e, hareket edecek. Şimdi kameraman arkadaşıma rica edeyim, tekrar otobüse doğru gidelim. Şimdi otobüse doğru bir hareket edeceğiz. Kameraman arkadaşıma rica edeceğim, otobüse bir girelim. Serdar, bir otobüse girelim. Evet. Bu bir ek sefer aslında. Edirne'ye giden ek sefer. Normalde e, bu saatte bir otobüs yoktu. Ancak yaşanan yoğunluktan dolayı bir ek sefer e, düzenlendi Edirne'ye. Şimdi kameraman arkadaşımdan rica edeceğim.
Edirne.
Edirne. Daha sonra Yunanistan.
Yunan. İnşallah.
Evet. Devam edelim arkaya doğru, rica edeceğim kameraman arkadaşımdan. Üst kata çıkalım. Üst katın daha yoğun olduğunu düşünüyoruz. Tabii birçoğu da e, konuşmak istemiyor, görüntülenmek istemiyor birçok Suriye vatandaşı. Evet. Nereye?
Bilmiyorum. Suriyeli.
Suriye'lisin.
Aynen.
Nereye gidiyorsun?
Edirne.
Edirne. Sonra
E, Avrupa yüzü.
Avrupa'ya gitmek istiyorsun.
E,
Ne kadar süredir Türkiye'de yaşıyorsun?
dört sene.
Dört senedir. Suriye'nin neresinden geldin?
İdlib.
İdlib'den geldin.
Aynen.
Şu anda da yaşanan gerginlik İdlib'de.
E,
Türkiye'den çıkıp Avrupa'ya gideceksin.
aynen. dört, dört milyon burada Suriyeli var. Avrupa bir şey almıyor. Niye?
Avrupa bir şey almıyor. Niye?
Değil mi?
Sen şimdi
Türkiye hepsi burada Türkiye, Türkiye geliyor. Niye? Avrupa biraz alsana. Değil mi?
evet. Görüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Ekranlarınıza getirdik.
Evet, e, toparlayacak olursak şimdi otobüste kalkacak biz.
Aynen.
İdlib'in neresi? Maratel Numan.
Ee, Küfrenbey. Aynen.
dört sene önce geldin Türk. Türkiye'de ne iş yaptın?
Çok bir şey çalıştım. Fabrika, markete, e, e, inşaat, çok bir şey fabrika çalıştım.
Her yerde çalıştın.
Evet.
Şimdi Umuda yolculuğun. İlk önce Yunanistan, sonra nereye gitmek istiyordun?
Avrupa.
Efendim?
Avrupa.
Avrupa'ya gidecek.
Aynen.
Ülke var mı düşündüğün bir ülke?
Evet.
Hangisi? Hangi ülkeye gitmek istiyorsun Avrupa'da?
Bilmiyorum.
Yunanistan'a geçip oradan bakacaksın.
Aynen.
Geleceğim bekle.
Aynen.
Peki Türkiye için ne söylüyorsun? Türkiye mültecilere e, kucak açtı aslında. Suriyeliler geldi buraya. dört milyon Suriyeli var dedi.
Evet, yani çok fazla oldu. Burada iş bir şey kalmadı. Yani hiçbir şey kalmadı. Çok bir şey burada var, değil mi?
Evet.
Ben yanlış konuşmuyorum.
Evet.
Çok bir şey burada var. Yani bu, burada şimdi dört milyon var. Yarın iki geliyor. Ben Türk değil ama konuşuyorum ya.
Evet.
Kardeşim o kadar bize olmuyor.
Olmuyor. Ya Avrupa neden almıyor diyorsun değil mi?
Ha, aynen.
Avrupa neden istemiyor?
Aynen.
Ben de bir şey diyecek istiyorum. Benim adım Abdullah Özgürdür. Afganistanlıyım. Ee, üç senedir Türkiye'de çalışıyorum. Her işe çalıştım yani. Ama aslında Türkler iyi birisidir. Ve sağ olsunlar bize kucak açtılar.
Ha, doğru.
Ekmeğimizi yediler. Ee, ama iyi insanlar. Allah razı olsun. Şimdi de Yunanistan'a gitmek istiyoruz. Yani ülke hedefimiz e, e, Alman ya da Fransa olacak.
Almanya'da Fransa.
Eyvallah abi.
Peki.
Teşekkür ederim.
Evet, al geri, al geri, al Uğurcuğum. Oynat Uğurcuğum. Nuh'un gemisi son gemi. Kalkıyor. Evet, kurtuluş için son gemi. S A S komandaları, S A S komandaları bile yardım ediyor karşıya geçsinler diye.
Sen bunları Edirne'ye yetiştir de boş ver.